Bilerek mi yanına almadım giderken? Başının yastıkta bıraktığı çukuru. Güveniyordum oysa ben sevgimize. Vapur iskelesi ya da tren istasyonunda saatin doğruluğu kadar beni seni gibi bir de annem terk etmişti ki göbeğimde durur onun yokluğundan bana kalan çukur. Kırklar dağın düzü, karanlık bastı bizi. Kırklar dağın düzü, karanlık bastı bizi. Kör olasan Suzan Suzi, Suzan Suzi, Suzan Suzi, ziyaret çarptı bizi. Kör olasan Suzan Suzi, Suzan Suzi, Suzan Suzi, ziyaret çarptı bizi. Kör olasan Suzan Suzi, Suzan Suzi, Suzan Suzi, ziyaret çarptı bizi. Benim sana verebileceğim çok bir şey yok aslında. Çay var içersin, ben var seversin, yol var gidersin. Köprü altı kapkara, ana gel beni ara. Köprü altı Kapkara, Suzan gel beni ara. Saçlarıma kumlar doldu, kumlar doldu, kumlar doldu. Tarak getir de tarak. Saçlarıma kumlar doldu, kumlar doldu, kumlar doldu. Toprak getir de tarak. Saçlarıma kumlar doldu, kumlar doldu, kumlar doldu. Tarak getir de tarak.